Arkadaşlar bugünkü konumuzda on tane birliğin bir tane onluk olduğunu öğrendik. dokuz tane birlik dokuzdur. sekiz tane birlik sekizdir. yedi tane birlik yedidir. altı tane birlik altıdır. beş tane birlik beştir. dört tane birlik dörttür. üç tane birlik üçtür. iki tane birlik ikidir. bir tane birlik birliktir. Sıfırda ise birlik yoktur, yok demektir. Biz bugün sizlerle on tane birlik, bir tane onluk yaptığı için onlukları iyice pekiştirdik. Nasıl? Bu kalemlerimizi güzelce kestik. Her bir kalemde bir deste on tane var. Yarın onluk birlik tablosunu yapacağız. Hoşça kalın, mutlu kalın. Evet, bugünkü etkinliğimizde onluklar etkinliğini bitirip yarın onluk ve birliklerle ilgili tablolarımızı yapacağız. Şimdi hadi bana cevap verin bakalım. Bir onluk, iki onluk, üç onluk, dört onluk, beş onluk, altı onluk,
Yirmi, otuz, elli, altmış,
yedi onluk, sekiz onluk, dokuz onluk.
yetmiş, seksen, doksan.
Aferin size. Bugün bu etkinliğimizi bitirmeyenler akşam evde tamamlayacaklar. Yarın onluk ve birlikler tablomuzu yapacağız. Hoşça kalın ve mutlu kalın. Hadi yorumlar kısmına sekiz onluk iki birliğin kaç olduğunu yazın bakalım.